Uzman Arzu Özdemir'e sorduk. Yosun terapisi masajının özellikleri nelerdir?
Medikal masajın birleşiminde mesela çok ağrıları vardır kişinin. Yani ödemle ilgili gerçekten çok şikayetleri vardır. Bunu uyguladığımız bir bakım da yosun bakımıdır. Yosun bakımıyla birleşen medikal masaj haftada bir defa yaptırdığınızda sizin ağrılarınızda yol almanızı çok rahat sağlar ve bunu zaten ilk masajdan itibaren keşfedersiniz. Orada yosun ne yapar dediğinizde yosun bir alg türevidir. Yani zaten su emme özelliğine sahip. Yani süngerimsi bir yapıdır. Ve burada o gerginliği, yani sadece yosunu şeyde kullanmıyoruz tabii, ağrılarda kullanmıyoruz. Mesela yine vücut çok yağlıdır. Ve vücut bakımı dediğinizde sırtımı çok yağlı hissediyorum ya da vücudumu çok yağlı hissediyorum dediğinde yosun bakımları yapıyoruz. Bu bize ne sağlar? Daha hızlı rahatlama sağlar. Kişinin konforunu daha hızlı bulmasını sağlar.